İnanmıyorum.
Bak, bak.
Atlas, Atlas. Kedi çocuk, Spiderman, Batman lütfen.
Ben yardım ederim.
Bu kim? Bu kim? Ben bunu tanımıyorum. Bu araba da nereden çıktı? Kocaman.
Duyuyorum, duyuyorum, bak duyuyorum.
Hadi o zaman hemen içine saklanalım. Güvenilir bir yere benziyor. Hadi gelin çocuklar.
Hadi daha. Bizi kimse şurada görüyor.
Gelin gelin. Şuradan hemen arkadan girelim kapıdan.
Hadi daha. Ben de demek, ben de gitmek istiyorum.
Arabalarımız da gelsin. <clears throat> Batman sen de gel. Hadi gelin çocuklar, gelin, korkmayın.
Benim, ben şuradan,
Ah, düştüm. Bir dakika.
ben şuradan gitmek istiyorum. Ben şuradan gitmek istiyorum.
Hadi sen de git. Evet, nerede diğerleri? Gelin çocuklar, gelin.
Dalın hadi dalın. Dalın dalın.
Hemen içeri girmelisiniz arkadaşlar.
Şuradan gitmek demek istiyor ya.
O sığmaz.
Nereye? Şuraya.
Evet, tüm çocukları sakladık arabanın içine. Şimdi hiç kimse onları bulamaz.
Evet, bunu yap ev yapamışsın şunlarla.
Hayır çocuklar, hadi. Ne olacak şimdi, saklandı bunlar. Spiderman onları arıyor. Çocuklar, neredesiniz? Atlas, çocukları gördün mü?
Görmedim.
Görmedin mi? Neyse ben de şu arabanın üstüne binip gezeyim bari. Şu arabalara sorayım. Şimşek McQueen, Batman.
Ve
Gördünüz mü? Meter.
ve
Bizim, bizim çocukları gördünüz mü? Bir yerden sesleri geliyor, bakayım. Buralardalar mı ya? Neredeler? Bu arabanın içinde miler acaba?
şuradan baş şuradan.
Şu, şuradan ben bir bakayım en iyisi. Vay canına! Kedi çocuk, gel bakalım buraya. Yakalandım. Eyvah! Kertenkele çocuk, sen de mi buradaydın?
Şimdi burada.
Hepinizi görüyorum. Gelin bakalım, neden benden saklandınız? Batman arkadaşım, sen de mi oradaydın? Evet evet, biz arabanın içinde biraz gezmek istedik sadece. Hmm, ben sığar mıyım? Pek sanmam. Sen biraz büyüksün Spiderman. Hay Allah. Oysa ki ben de gezmek istiyordum o arabayla.
Ama beni de tuzağıma tut.
Ben bir denemek istiyorum. Bu arabanın içine sığar mıyım Atlas sence?
Siyah.
Bakalım. Spiderman sığacak mı arabanın içine?
Siyah.
Hayır Spiderman, bacakların dışarıda kalıyor.
Hamam.
Sen büyüksün.
Hamam. Hamam.
Aa, beni ısırdı kafamı. İmdat. Biri bana yardım etmeli.
Ben yardım edeyim. Dur.
Sen git buradan. Bunu duydum.
Oyuncağa mı küstün?
Bak gitti işte bak.
Atlas sen Spiderman'i kurtardın.
Oraya hasadım. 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 Tutarım. Seni öpeyim. Öptüm seni. Al.